Genellikle böyle felsefeyle, teolojiyle falan ilgilendiğinde tıpkı e, ilkokul, ortaokul, lisedeki çocukların sorduğu gerçek hayatta bunlar ne işimize yarayacak sorusuyla karşılaşırsın insanlar tarafından. İnsanlar da zaten böyle bakar yani. Bunu sana demese bile içten içe böyle der. Bu da ne yapıyor? Boş boş işlerle uğraşıyor der. Kendisi için de aman benim de çok da sikme, ne yapacağım lan ben bunlarla der. Şimdi bir şey soracağım. Bunlar gerçek hayatta ne işimize yarayacak? Amına koyayım, ahlakın temellendirilmez. Ne işime yarayacak bilmem ne. İyi de hacı, senin hayatın ne ki senin hayatında bir işe yarasın bunlar amına koyayım. Sen ne yapıyorsun hayatında, bana bir söylesene. Sabah uyanıyorsun. Okula ya da işe, işe gidiyorsun. Instagram, WhatsApp, Tinder, karı kız, tamam, okey, güzel. Akşam dışarıda içersin edersin, tamam, okey. Eve gelirsin, maç, dizi falan. Sonra ertesi gün aynısı. E sen ne yaptın amına koyayım? Zaten senin hayatın yarrak gibi. Ben e senin eline kağıda yazıp senin eline bir hayatın anlamını tutuştursalar bu ne lan deyip onu da atarsın amına koyayım. Yarrak gibi yaşıyorsun çünkü. <clears throat> Daha önce hani bir önceki videoda bahsetmiştim. Aristo bu... Dur. Şunu yapayım da. Aristo bu sadece hayvansal hazları doyurmaya yönelik yaşam için sığır hayatı diyor demiştim. Kur'an'da da bu aynı ifade geçiyor Muhammed suresinde. Dur şuraya not almıştım. Muhammed suresi on ikinci ayette ne diyordu? Küfre sapanlar zevk edip eğlenmeye bakarlar, davarların yediği gibi yer içerler diyor.